Altın Orda Devleti'ni Timur mu yıktı? Rusları tarih sahnesine Timur mu çıkardı? Toktamış Han Timur'a ihanet etti mi? Bütün bu soruların cevaplarını alacağımız videomuza hoş geldiniz. Timur'un iktidarının ilk yıllarında Altın Orda Devleti'nde taht mücadeleleri devam ediyordu. Devlet ikiye bölünmüş ve Emir Mamay ile Urus Han arasında çatışmalar doğmuştu. Emir Mamay'ın Cengiz Han soyundan olmaması nedeniyle Cengiz asili olan Urus Han, tahtın sahibinin kendisi olması gerektiğini düşünüyordu. Bu sırada Timur bu mücadeleyi dikkatle takip etmeyi ihmal etmemişti. Altın Orda Devleti'ndeki taht mücadelesine muhalefet olan bir Cengizli prens daha vardı. O isim Toktamış'ın babası Toy Hoca Oğlan'dı. Urus Han bu mücadelede kendini haklı görüyor ve engel olacak herkesi ortadan kaldırmayı planlıyordu. Toy Hoca Oğlan'ı da kendisine muhalefet olduğu gerekçesiyle idam ettirdi. Bu sırada babası idam edilmiş olarak ortada kalan ve kendisinin de öldürüleceğini bilen Toktamış Han, Urus Han'dan kaçarak Timur'a sığındı. Bu iltica daha önce hiç karşılaşmamış Timur ve Urus Han'ın arasının açılmasına sebep olacaktı. Timur kendisine sığınan Toktamış Han'ı gayet iyi ağırladı. Hatta ona oğlu gibi davrandığı da bazı kaynaklarda görülmektedir. Toktamış'ın Timur'a sığındığını öğrenen Urus Han bir elçilik heyeti göndererek Timur'dan Toktamış'ın kendisine teslim edilmesini istedi. Timur ise bu teklife olumsuz cevap vererek kendisine sığınmış olan birinin de teslim edilmesinin söz konusu olamayacağını iletti. Şayet Urus Han bu teklifte ısrarcı olursa savaş yerini belirlesin demeyi de ihmal etmedi. Bu gelişmeler sonrası Timur, Toktamış'ın emrine askerler verip Otrar ve Savran şehirlerini de onun kontrolüne bağışladı. Bu sırada Cuci ulusunun kuvvetleri Toktamış'ın üzerine yürüyordu. Urus Han'ın oğlu Kutluk Buga ile yapılan savaşta Kutluk Buga'nın öldürülmesine rağmen Toktamış savaşı kaybetmişti. Mağlup ve mağrur bir şekilde tekrar Timur'un sarayına geldi. Timur ona vazgeçmemesini söyleyerek bir kez daha emrini ordular vererek tekrar Savran'a gönderdi. Bu sırada Urus Han bu sefer diğer oğlu Toktakiya'yı Toktamış'ın üzerine gönderdi. Bu yapılan savaşta da Toktamış Han yine mağlup oldu. Hatta bu defa canını zor kurtarmıştı ve tekrar Timur'a sığındı. Bu geçen süre zarfında Urus Han, Timur'a bir daha elçiler göndererek Toktamış Han'a karşı tutumundan dolayı onunla savaşmak zorunda olduğunu bildiriyordu. Timur, elçilere savaşmaya hazır olduğunu belirterek bin üç yüz yetmiş altı yılının kış aylarında Urus Han ile karşılaşmak üzere Otrar'da ordugah kurdu. Urus Han ise sığınak dolaylarına gelerek savaş hazırlıklarına başladı. Ancak iklim şartları ve şiddetli soğuk iki orduyu da harekete geçirme konusunda çelişkide bırakmıştı. Üç ay boyunca ne Timur ne de Urus Han yerinden bile kıpırdayamadı.
İki ordunun da öncü kuvvetleri arasında küçük çaplı çarpışmalar yaşansa da büyük bir savaş olmadan Urus Han geri çekildi. Urus Han'ın çekildiğini öğrenen Timur ise birkaç ganimet kuşatması yaptı. Bu sırada Urus Han'ın öldüğü haberi Timur'un ordugahına ulaştırıldı. Bu olayı oldukça memnuniyetle karşılayan Timur'a kısa süre sonra Urus Han'ın yerine tahtı geçen oğlu Toktakıyan'ın da öldüğü haberi ulaştırıldı. Toktamış ve Timur için oldukça güzel hadiseler yaşanıyordu. Bu ani ölümlerin neticesinde bin üç yüz yetmiş altı yılında Timur, Toktamış'ı han ilan etti. Yaşanan bu gelişmeler sonrası Cuci ulusu Urus Han'ın bir diğer oğlu Melik Timur'u tahta çıkardı. Timur Melik kısa süre sonra ordusuyla han ilan edilen Toktamış'ın üzerine yürüdü. Sığınak'ta yapılan savaşta Toktamış yine ağır bir yenilgi alarak Timur'a sığınmak durumunda kaldı. Toktamış'ı bir kez daha teselli eden Timur, bu defa onun emrine en gözde komutanlarını da vererek daha büyük bir ordu ile Sığınak'a gönderdi. Melik Timur ve Toktamış bir kez daha karşı karşıya geldi. Toktamış bu defa savaşı kazanarak Altın Orda tahtına oturdu. Artık o Cuci ulusunun sahibiydi. Toktamış Han bu andan itibaren muazzam işler başarıyordu. Öncelikle Emir Mana'yı ortadan kaldıran Toktamış, Altın Orda'ya vergi ödemeyi kesen Rusları da tekrar itaat altına almıştı. Artık güçlü bir hükümdar olan Toktamış'ın yeni hedefleri Timur'un hiç de hoşuna gitmeyecek şeylerdi. Yanındaki emirlerinin de yönlendirmesiyle güç zehirlenmesi yaşayan Toktamış Han, Timur'un hükümdarı olduğu Çağatay coğrafyasının da kendisinin olması gerektiğine inanmaya başlamıştı. İlk iş olarak Timur'a bağlı Harezm üzerine yürüyen Toktamış Han, burada kendi adına hutbe okutup sikkeler kestirerek onu o günlere getiren Timur'a karşı ihanetin ilk fitilini ateşliyordu. Bu hadiselerin üzerine Toktamış Han, Timur'un bir diğer rakibi olan Memlükler ile de diplomatik ilişkiler başlatmıştı. Timur'un seferlerini dikkatle takip eden Toktamış, onun İran üzerine seferde olduğunu öğrenince yine Timur'un elinde bulunan Azerbaycan topraklarına girdi ve Tebriz'i yağmalattı. Bu sırada otuz bin Türk'ün öldürüldüğü söylenmektedir. Tebriz'de yaşananların haberini alan Timur, derhal İran coğrafyasından çekilerek Doğu Anadolu'ya doğru yürüdü. Toktamış'ın niyetini iyiden iyiye anlamıştı. bin üç yüz seksen yedi yılında Karabağ'da ordugah kuran Timur, Derbent yakınlarında Toktamış'a ait bir öncü kuvvetleri mağlup etti ve orada esir edilen askerlere hediyeler vererek Toktamış'a gönderdi. Onlara, hanınıza söyleyin, gaflete düşmesin, bizim onunla hukukumuz bakidir, notunu da iletmelerini söylemişti. Daha sonra yarım bıraktığı İran coğrafyasına yönelen Timur'a Toktamış tarafından ikinci bir darbe daha gelmişti. Toktamış, bu defa Timur'un tahta oturduğu ve imparatorluğunun kalbi olan Maveraünnehir'e saldırma cüretinde bulunmuştu. Bu seferinde Buhara ve Semerkant'ta da yağmalama girişimlerinde bulundu. Elde ettikleri ganimetler ile beraber Toktamış kuvvetleri Desti Kıpçak'a geri dönmüştü. Ancak bir sene sonra bin üç yüz seksen sekizde Toktamış Han yeniden Maveraünnehir'e doğru harekete geçti. Timurlu kuvvetleriyle karşı karşıya geldiler ve Timurlular bu çarpışmayı kazanarak Toktamış kuvvetlerini püskürtmeyi başarmıştı.
Toktamış'ın bu yaptıklarının diyetini ödetmek isteyen Timur, bin üç yüz doksan bir yılında birinci Desti Kıpçak seferine çıktı. Bu seferin haberini alan Toktamış Han hemen bir elçilik heyeti hazırlayarak Timur'a gönderdi. Kendisine yapılan iyilikleri unutmadığını söylüyordu. Ancak Timur Toktamış'a söylediklerine inanmamız mümkün değil diyerek sefere devam etti. Kunduzca mevkinde iki ordu karşı karşıya geldi ve Timur bu savaşta Toktamış'ı mağlup etmeyi başardı. Toktamış Han kaçarak canını zor kurtarmıştı. Timur ise kendisine iyi bir ders verdiğini düşünerek Toktamış'ı takip ettirme gereği duymadı ve ordusuyla Semerkant'a geri döndü. Tarihler bin üç yüz doksan üçü gösterdiğinde Toktamış Han Timur'dan aldığı darbeden sonra yaralarını sarmıştı. Litvanya ve Gürcistan Krallığı'nı kendi vassalı haline getirdi. Bu ittifaklardan olası bir Timur karşılaşmasında asker talep edecekti. Ancak hesap edemediği bir şey vardı ki Timur muazzam istihbarat ağı sayesinde tüm bu olan bitenlerden haberdardı. bin üç yüz doksan dörtte Gürcistan üzerine yürüyen Timur kısa sürede ülkeyi ele geçirdi. Bu sırada Toktamış Han'ın Osmanlı Sultanı Bayezid ve Memlük hükümdarı Berkuk ile ittifak arayışı içinde olduğunu öğrenen Timur, Toktamış'a bir mektup göndermişti. Timur bu mektubunda kendisine yaptığı iyiliklerden tekrar tekrar bahsediyordu. Timurlu tarihçilerine göre Toktamış Han'ın yanındaki emirleri onu Timur'a karşı dolduruşa getiriyordu. Toktamış Han, Timur'un mektubunu getiren elçiye kötü muamele göstererek geri göndermişti. Bu olay üzerine Timur ikinci defa Desti Kıpçak üzerine yürüdü. Tarihler bin üç yüz doksan beş Nisan ayını gösterdiğinde Terek Nehri'nin yakınlarında iki ordu karşı karşıya geldi. Toktamış Han'ın öncü kuvvetleri bir gece yarısı Timur ordusuna baskın düzenlese de başarılı olamadı. on beş Nisan bin üç yüz doksan beş sabahında Terek Savaşı olarak tarihe geçecek büyük muharebe başlamıştı. Ordusunu yedi ayrı kola ayıran Timur baştan sona üstün götürdüğü savaşta sayıca kendisinden fazla olmasına rağmen Toktamış'ı bir kez daha mağlup etmeyi başardı. Toktamış Han tekrar kaçarak Litvanya'ya sığındı. Timur bu defa onu ele geçirmek adına harekete geçse de yakalayamadı. Bu savaşın mukabilinde Altın Orda Devleti'nin çözülmeye başlandığı söylense de daha uzun yıllar o bölgede güç sahibi konumunda olacaktı. Keza Altın Ordu Devleti'nin yıkılması, Timur Devleti'nin yıkılmasından yaklaşık seksen yıl sonra vuku bulan bir hadisedir. Devlet yıkılsa dahi o bölgede güç yine Altın Orda bakiyesi hanlıkların kontrolünde kalmıştır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.